Şu aşamada sadece benim ismimin yazılmasının doğru olduğunu düşünmüyorum. Çok da zayıf bir yarışmacı olduğumu düşünmüyorum. Ancak zaten biz iki maç üst üste yenildiğimiz için bir isim daha yazılacaktı. Arkadaşlarım kendi aralarında öyle değerlendirmişler. Ee, öyle yazmışlar.
Bayhan.
Bayhan nasılsa oylamada paçayı yırtar, biz onun ismini yazalım derlerse o zaman büyük hata yapmış olurlar. Zira ben hani sevenlerimi e, devamlı beni kurtarsınlar diye oylamaya davet etmek istemem. Tabiri caizse yanlış anlaşılmasın. Hani oylamayla kurtulan bir Bayhan değil, mücadelesiyle potaya girmeyen bir Bayhan'ı yaşatmak istiyorum burada.
We're playing dangerous games. Dangerous games. We're playing dangerous games.
Dün öğrendik kırmızı takım vatoz yakalamış. Biz de yani günlerdir protein almıyoruz, açız zaten. Ya kokonat yiyoruz ya pirinç. Sabah erken kalktım, ben de bir gideyim dedim, bakayım denize.
Valla dün konseyde Serhan eline geçen ilk zıpkınla kocaman bir vatos vurduğunu ve <laughs> onunla herkese çorba yaptığını söyleyince ben hem birazcık imrendim hem de bir umut bir kere daha çıkıp büyük bir şey yakalamayı hayal ettim. Eren kardeşimiz benden daha hevesli olduğu için o önce zıpkınla ve gözlükle ileri doğru çıktı. Hiç balık göremedi. O balık göremediği sırada ben de elimde ağıyla sağa sola bir şeyler attım. Tabii ki boşa çıktı çünkü balık yok.
Deniz o kadar bulanık ki ya görüş mesafesi bu kadar. otuz santim, kırk santim. kırk elli dakika vakit geçirdim. Olmadı, şey çıkmadı bu sefer.
Ya ben de yeteneksizim ama Deniz de yeteneksiz. Deniz bize <laughs> ekmek verme konusunda bu aralar çok istekli değil. Nasipte varsa ki var. Bütün Survivor yarışmacıları yakaladıysa ben de yakalarım. Niye yakalamayayım? Yakalayacağım. Önce arkadaşlarımı sonra da kendimi doyuracağım.
Dur abi ben çıkarım bunu ya.
Yo- yorma kendini.
Yok yok. Bak oyun var bak üç dört saat sonra.
Hiç gerek yok.
Aman aman
Aman ha aman. Aman ha.
Ana elimden kaçtı.
Allah korusun.
Az kalsın baltayı Engin Can'a vuruyordum. Vallahi büyük kaza atlattık.
Resmen böyle baltayı gördüm yani. O böyle saniye saniyelik olay. Böyle kafamı sıyırdı, balta geçti. Allah korusun balta burada böyle kalabilirdi. Yani beynimde kalırdı yani o balta. Onu hissettim yani. Böyle bir iki saniye, üç saniye o böyle kaldı. Ben böyle kaldım. İkimiz de bir şey söyleyemedik. Durmuyordu bak, kafayı götürürdü benim.
Vallahi bir, ke bir kelle eksiliyordu. Dur
Çık biraz daha.
Ver ver ver.
abi ben ittireyim o adamı dur. İttireyim seni.
Dur ben çekeyim şuradan, kafayı alır benim.
Çekilin çekilin.
Sana bir şey söyleyeyim, yemin ederim kafamı açıyordum. Ya böyle ufak tefek kazalar oluyor ama bu ufak tefek de değil. Yani ileriyi görebiliyorum. O balta benim kafama gelseydi burada kalırdı yani. Ya gözümü açardı ya kaşımı açardı. Ama kafayı kesin açardı yani. Öyle bir olay.
Şu kenarlarda var bak.
Evet.
Duvar.
Barakamızı inşa etmek için yeni tahtalar bulduk.
Oğlum bu nasıl tahta böyle?
Bu ağaç direkt kendisi gibi gözüküyor.
Bunu
Hadi.
Oğlum bundan var ya ev bile yapılır ha.
Bence onları direkt şuraya vuralım ya.
Bunu barakanın yanlarını kapatacağız.
Evet.
Ha, onları da şu yapraklarla kapatıp rüzgarı kapatmamak için.
Yağmur gelmesin, rüzgar gelmesin, güneş gelmesin.
Güneş vuruyor bir de güneş.
Birader elinize kolunuza sağlık.
Çok güneş vuruyor oğlum, elim o badim baltaya kestirdi ya.
Ne?
Hayda. Onları keserken mi oldu?
Gibi gibi evet.
Ama badimi var ya, baltayı bir salladım.
Aynen. Bir, bir
Elimden bir
Bak sana yemin ederim var
adam
fırladı balta.
ya, çok büyük kazadan kurtardık
eksiliyorduk biraz önce.
Ne oldu? Na- nasıl oldu ki?
kendimizi. Şey yaptı, bu ağaca çıktı.
Ağaca çıktım.
Tam böyle vuruyordu, ben de alttaydım bak. Balta bir kaçtı elimden böyle geçti. Kafamı alıyordu.
Vallahi bak istemsizce. Bir vurdum elimden kaydı balta şöyle.
Ben Allah'tan çok girmedim dibine. Girsem böyle kafama gelecekti.
Vallahi diyorum bak. Direkt şöyle.
Kalırdı yani, böyle, böyle resim gibi kalırdı burada. Yok canım, olur mu?
Allah korusun, Allah korusun.
Kaza işte bu. Allah şükür hiçbir şey olmadı. Verilmiş sadakam varmış. Herhalde annemin dualarıyla ayakta duruyorum burada. Baltaya dikkat et bak, elinden kaçırırsın az önceki gibi.
Sağlam kapadı yalnız ha.
Aynen.
Şimdi aynılarını alta da çakacağız böyle. Bir tane de buraya vuracağız Ramo.
He?
Bu arayı da kapatacak.
Ay ne güzel kapat.
Bak bunların hepsini kese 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 kese. Bir tane de altına vuracaksın, anlıyor musun? Alt sıraya.
Ne yapalım, kapatalım mı şimdi burayı?
O da rüzgarı.
Kapatalım kapatalım.
Ha, pilav oluyor zaten. Bu arada siz burayı kapatın biraz.
Kapatalım, oyundan önce bitirelim şu işi hadi.
Bir iki tane daha vurak da pilavı yek. Çok enerjimizi harcamayalım ya, bugün oyun var. Sonra devam edelim.
Aynen öyle.
Enerjimi yukarıya çekmeye çalışıyorum. Herkesin bunu yapması lazım. Serhan orada atış çalışıyor. Bazılarımız hala uyuyor. E, ateşi yakmamız lazım. Gitmeden bir şeyler atma, e, yememiz lazım. Pirincimizi yememiz, yapmamız lazım. E, şu anda takım böyle biraz bir rehavet içinde. Sanki gidecek olanlar bizden değilmiş gibi. E, aslında rahatsız edici bir durum. E, dün buradan çıkarken çok yüksek enerjiyle çıkmıştık. Çok güzel çıkmıştık. Düşük geldik. Buradan tekrar yüksek çıkmamız lazım. E, o dört kişi içerisinde, potaya giren dört kişi içerisinde en az bize bir mavi şart.
Şarkı söylemeyi unuttum.
Bir şarkı söyle ya.
<laughs> Sürekli aklımda şey şarkısı var.
Şöyle bir içinden geçen, yok duygularını ifade eden bir şarkı söyle.
Arıyorum.
Şu an çok iyi olur.
Benim duygularımı ifade eden tek şarkı Sezen Aksu Vay.
Hadi söyle. Söyle.
Söyleyemem söyle.
Dilan. Söyle be.
Yok söyletmeyin ağlarım.
Bize de iyi gelir ya Dilan vallahi.
Allah aşkına o güzel sesinle bize bir şarkı söyle.
Ah, dokunmayın. Ağlarım.
This is the night. It's here, ready for the darkness. No fear. Cast your shadow on our light. This is our battlefield. We'll win this fight.